Herkese selam. Emre'nin mutfağına hoş geldiniz. Ne dedik? Karın kası mutfaktan geçer dedik. O yüzden biz de geldik mutfağa. Karın kası nasıl geçiyor? Şimdi suda bekletmiş olduğum pirincim var. Arseniği arınsın diye. Ben çünkü basmati alıyorum internetten. Linkini de koyarız. Koyar mıyız Emine?
Hayır.
Aynen. Koymaz. İyi, tamam. Bunun ismini de hiç söyleyemem. Lolorosso muydu bu? Lolorosso var. Kıvırcık var. Ve roka var. Ama ben çok yeşilli, koyu yeşil ne buluyorsanız yiyin koyu yeşil. Detoks aynı zamanda. Bunları sirkeli suda bekletiyorum çünkü içinde çok fazla yani toprak, toz toprak ve ilaca maruz kalıyorlar. Şu gondol hayatımı kurtarıyor benim. Beklettiğim sirkeli sudaki salatalarımı gondola koyuyorum. Yeşillik bu işin püf noktası. Çünkü asidik baz dengesini çok fazla et tükettiğimiz için ancak yeşillik tükettiğimiz zaman sağlayabiliyoruz. Sirkeli suda beklettiğim salatalık malzemeleri koydum. Sonra gondolla jır jır yapacağım ve içindeki suyu atacağım. Her öğünümde, yani sadece tavuk pilav diye düşünmeyin olayı. Hani vücut geliştirme ya da fitness sadece tavuk pilav olarak düşünmeyin. Artık bununla alakalı çok makaleler ve araştırmalar da var. Asitik baz dengesini korumak için bol yeşillik tüketmemiz gerekiyor. Yani enginar, brokoli, aklınıza ne geliyorsa bol yeşil tüketmemiz gerekiyor. Çok fazla et tükettiğimiz zaman vücudumuz asidik oluyor. Bunlar kuruya kalsın. Ben bir yandan da kettle'da ısıttığım suyumu pilav yaparken kullanacağım. Şimdi kettle'ıma suyu koyuyorum. Bu arada yapacağım pilav, bende buhar tenceresi yok çünkü çok fazla mutfağımda aparat var, ekipman var. Annem kızıyor artık alma diyor. O yüzden dolayı almıyorum ben de. Airfry var, fırın var, o var, bu var ama en çok kullandığım şeyler bunlar. Pirincimi dediğim gibi beklettim sıcak suda. Arseniği arındı. Arseniği arınmış olan pirincimi tenceremin içine attım. Şimdi sıcak suyun bir yandan kettle'da kaynarken ben ufaktan pirincimi kavuracağım. Onun üstündeki suyu alacak kavurma. Bu annemin tarifi bu arada. Şimdi veriyorum size ama belki de kızacak bana. Evet, tahta kaşık arıyorum. Yine bulamıyorum. Neyse, makinede var galiba. Heh. Anneme her seferinde söylüyorum. Bu tahta kaşıklar makinede yıkanmaması gerekiyormuş. Sağlığa zararlıymış ama atıyor yine makineye. Ne yapayım? Kavuruyoruz bunu. Tane tane olacak zaten. Millet diyor nasıl böyle tane tane oluyor yağsız falan. Ama göreceksiniz şimdi pilavı aldığımız zaman sıfır yağ koyarak Ama ayrışsın diye çok az bir tereyağı koyabiliriz. Pirinç seviyesini biraz geçecek kadar. Şöyle eşit miktarda yayıyorum. Hafif kısık ateşte kapağını da kapatacağım. Bu kendisi böyle demlenecek. Pirincim kısık ateşte pişerken ben bir yandan da salatamı yapacağım. Gondolda bir daha şöyle jır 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 yapıyorum. Bunun ismi var mı acaba ya? Jır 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 ne abi? <laughs> Jır jır jır. Meditasyon bunu çevirmek bu arada. Arada gelin çevirin. Çok da böyle detaylandırmayacağım. Salata biliyorum yapmak insanlar kaçınıyor yeşillikten meşillikten ama çok önemli dediğim gibi. Şunlar kalsın kenarda. Nerede benim şef bıçağım? Şöyle çok ufak olmadan. Salata yapmak çok ciddi bir zaman aldığı için insanlar bundan kaçıyor. Ama bu işin en büyük püf noktalarından bir tanesi sebze yapmak. Yani sebze yemek. Aralarda o da var. Lolo Rosso da var. Benim cam kasem birazcık ufak. Daha büyük olsa daha güzel olurdu tabii. Ama Ikea'ya gidip alamadık. Alacağız yakın zamanda. Şimdi bir yandan pilavım oluyor. Hazırsak en sevdiğim kısma gelelim. Ete geçelim. Şimdi gelelim tavukların sosuna. Şimdi buna ben sos yapacağım. Biz sporcu olduğumuz için göğüs yiyoruz. Göğüs daha az yağlı olduğu için. Dışarıda adam gidiyor Burger King yiyor. Gelmiş hocam diyor göğüs mü yememiz gerekiyor. Yani bir kaseye attık tavuklarımızı. Sosları eşit bir şekilde yedirdiğinizden emin olun. Evet, gördüğünüz gibi suyumu çekmeye başladı. Şöyle bir tur karıştırıyorum ve görüyor musunuz dip tutmadı. İşte basmati pirincin en sevdiğim yönü dibi tutmuyor. Baldo aldığımda dibi tutuyor. Ateşi maksimuma kıstım. En kısık seviyede. Şimdi pirincim ayrışsın diye, yani pirinçler daha tane tane olsun diye çok az bir zeytinyağı koyacağım ki hem lezzet verecek pilava hem de trans yağa dönüşmeyecek. Eğer başında koysaydım ısıya çok uzun süre maruz kaldığı için trans yağa dönüşebiliyor. Tereyağını bulamıyorum. Sıkıntı. Annem buraya koymuş. Anneciğim. Şu kadarcık yeterli. Bu kadar tereyağı yeterli. Attım. İyice pirincimi karıştırıyorum şimdi. Zaten o vermiş olduğu ısıyla birlikte tereyağı içinde kaybolacak.
Bana diyorlar hocam nasıl yağsız pilav yiyorsun? Gayet de şu an hiç yağ yok. Çok azıcık bir tereyağı var. O da pirince tat versin diye. Burada arkadaşlar pirincin kalitesi çok önemli. Evet biraz pahalı. Ekonomiye daha bir tık daha. Ama biz yıllarca bizim karbonhidrat kaynağımız, bizim yıllardan beri karbonhidrat kaynağımız pilav olduğu için yani onu da karbonhidrat olarak iyisini alalım ya. İyisini yiyelim yani. Bakın gördüğünüz gibi pilav şu an şöyle de göstereyim size. Tane tane. Ben bunu baldo pirinçle yapmış olsaydım aynı şekilde böyle tane tane olmayacaktı. Buharla yumuşasın. Tane tane iyice olsun. Bir yandan da köftemi çıkartayım, mangalımıza geçelim. Evet, köfteyi ne yaptık? Çok güzel. Köfte yok. <laughs> Arkadaşlar. Volkan yemiş hepsini. <laughs> Emine ile Volkan yemiş çiğ çiğ falan. Ha, buradaymış. Köftem de şöyle. Misafirlerim var. Volkan'la Emine. Beni çeken arkadaşlarım aynı zamanda. Hep beraber yiyeceğiz. Yani normalde ben kendime yapıyor olsaydım 4 tane 5 tane köfte yetiyor. Yani eskiden çok fazla böyle kilo alma dönemindeyken protein miktarını bir tık daha arttırabiliyorum. Karbonhidratı biraz daha arttırabiliyorum. Ama çok vücudumun asidik olmasını da istemiyorum. Bol sebze, 4-5 tane köfte, işte biraz kendinizi doyabileceğiniz kadar karbonhidrat yeterli oluyor. Böyle iki öğün yesek ve ağırlık antrenmanı yapsak zaten vücudumuzdaki kas kütlesi artışa geçmiş oluyor. Pilavım da gördüğünüz gibi buhar oldu. Tencerenin üstü. Kapatıyorum artık. Evet arkadaşlar, mükemmel bir cihaz. Şimdi patatesleri de koyacağım. Bir yandan mangal etlerimiz olurken patatesler kumpir gibi oluyor. Zaten göreceksiniz. Burada yeri var. Oo, ısınmış bile bu. Attım buraya patatesleri. Burada patlıcan falan da olur. Ateşimi birazcık kısıyorum şimdi. Arkadaşlar sporcu beslenmesi dedik bu arada. Kalça yaptığımıza bakmayın. Biraz yağlı ettir ama bu da nihayetinde bir protein kaynağı. Ben aynı sistemde siz tavuk göğsü yapabilirsiniz. Yani benim anlattığım tarifin aynısını tavuk göğsü alıp yapın. Bu sefer yağ oranı daha düşük bir gıda almış olursunuz. Bunun biraz mangal olduğu için zaten kalça kısmı yağlı bile olsa nihayetinde bu da protein kaynağı. Ona takılmayın yani. Ama tavuk da mangal da lezzetli oluyor işte.
Yoksa biz de biliyorduk Volkancığıma antrikot, bonfile, pirzola almayı. Bu arada cidden şaka bir yana etin çok yoğun olan etler, yani antrikot, bonfile, pirzola gibi çok tüketmemek lazım. Çünkü vücut asidik oluyor. Yani ya eti çok yoğun çünkü onda. Ha, haftada 1-2 okey olabilir. Ama haftada 3-5 kere mesela et yiyorsan ve antrenman yapmıyorsan ilerleyen yaşlarda damar tıkanıklığı yapıyor. Çiçek. Şimdi geldik en sevdiğimiz kısma, yemeği yeme kısmına. Biraz pilav alacağım. Çok böyle bodybuilding kafasında değilseniz çok yüksek miktarlarda karbonhidrat tüketmenize gerek yok. Ama biraz erkek olduğumuz için kaslarımızın glikojen depoları dolması için biraz karbonhidrat ihtiyacımız da var. Kadınlarda eğer lean, ince kalmak istiyorsak bizim yediğimiz karbonhidrattan bir tık daha az yersiniz. Ben bu kadar aldım mesela. Emine'ye biraz daha az koyacağım. Şöyle. Evet. Yani bir tabakta aslında yeşillik, minerallerim, karbonhidratım ve proteinim olduğu sürece rafine proses gıda yemiyorsak hiçbir sorun olmaz. Yani paketlenmiş gıda. Şöyle 2 veya 3 tane köfte alacağım. Oh. Gördüğünüz gibi. 2 tane tavuk alacağım. Yalnız Volkan oradan kedinin ciğere baktığı gibi. <laughs> Arkadaşlar antrenmanımı yaptım. Yediğim öğünüm bu. Sağlam antrenman yaptım. Çok yorgunum. Günde 2 öğün yedim bunu. Üst düzey bir bodybuilding yapıyorsan zaten çok fazla beslenmen gerekiyor. 4-5 öğüne kadar çıkman gerekiyor. Kadın antrenmanında da daha az bir pilav, bol yeşillik, 3 tane köfte, 2 tane tavuk yeterli. Takipte kalın. Bize de afiyet olsun. Giriyorum ha. Olmuş. Abi yemekken açken ben değilim.